Yazılım mühendisi dediğimiz kişi programlama dilleri alanındaki bilgilerini kullanarak, aynı zamanda yazılım dünyasında genel olarak kabul görmüş prensipleri kullanarak oyunlar, mobil uygulamalar, onun dışında ağ kontrol sistemleri gibi yazılım ürünlerinin geliştirmesinde ve bakımına daha sonra görev alan kişilerdir diyebiliriz. Peki biz Huawei Mobile Services'ta ne yapıyoruz dersek, Google'un da Google Mobile Services altında sağlamış olduğu, mobil cihazlara sağlamış olduğu bir takım servisler ve arayüzler var. Bunlara örnek verecek olursak lokasyon ve harita servislerinden bahsedebiliriz. Bu servisleri kullanıp uygulama geliştirebiliyorsunuz. Ama biliyorsunuz ki geçtiğimiz sene içerisinde Google, Huawei marka cihazlar için bu desteğini kesti. Buna karşılık olarak Huawei de kendi servislerini geliştirme kararı aldı. Biz de Huawei Mobile Services'ın H M S Core ekibi olarak Cordova, Xamarin ve React Native gibi cross platform teknolojileri kullanarak implement etmeye çalışıyoruz bu servisleri, bu teknolojileri. Daha sonra diğer geliştirici, geliştirebil-, geliştiricilerin görebilmesi için örnek uygulamalar geliştiriyoruz. Bu açık kaynaklı bir iş, bir süreç olduğu için daha sonra bu yazılan kütüphanelerde, implementasyonlarda bir hata çıkması durumunda desteği verecek olan kişiler de biziz.